Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal Tyt Matematik Soru Bankası'nda bölüm 7 mutlak değer sayfa 115-116'dayız. Hemen başlayalım birinci sorumuzda. X sıfırdan küçük olmak üzere mutlak değer içinde x eksi 4 artı x bir daha mutlak değer var. Eksi 5 ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu tip sorularda biz en içten başlayıp en dışa doğru geliriz. Şuradaki ifadenin önce bir işaretini bulalım. Mutlak değer x eksi 4'ü buraya geldik yazdık. X sıfırdan küçükse işareti eksidir. Geldim buraya eksi yazdın. Peki burası da eksi 4 olduğu için iki tane negatif sayının toplamı ne yapar? Tabii ki negatif yapar. Negatif olanlar dışarıya işaret değiştirerek çıkarlar. Mesela mutlak değer eksi 7'yi düşünün. Bu dışarıya işaret değiştirerek yani artı 7 olarak çıktı. Ben bunun işaretlerini değiştirerek çıkacağım. O zaman artı x dışarıya eksi x diye çıktı. Eksi 4 de dışarıya artı 4 diye çıktı. Burası şöyle bir şey oldu. Mutlak değer, bu en dıştaki mutlak değer. Buranın sonucu eksi x artı 4 artı x ve en son dışarıda da eksi 1 var. Canlarım şunlar birbirini ne yaptı? Tabii ki götürdü. Burası mutlak değer 4 eksi 5 oldu. Mutlak değer 4 de 4 eksi 5'ten sonuç eksi 1. Birinci sorumuzun cevabı A şıkkı geldi. Geçtik ikinci sorumuza. Hemen sorumuza bakıyoruz. Mutlak değer A dediğin ifade eksi A'ya eşitmiş. Mutlak değer B dediğin ifade de B'ye eşitmiş. Bunların anlamı şudur. O zaman B dışarıya aynen çıktıysa B büyük eşit sıfırdır. Bu eşitliği sakın ama sakın unutmayın. Mutlak değer A dışarıya eksi A diye çıkmışsa A da küçük eşit sıfırdır. Yine burada da eşitliği unutmayın güzel insanlar. İşaret değiştirenler küçük eşit sıfır, aynen çıkanlar büyük eşit sıfır. Olduğuna göre buradaki mutlak değer A eksi 2, mutlak değer B artı 2, eksi mutlak değer A eksi B ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? A sıfırdan küçük. O zaman negatif 2 tane sayının toplamı negatiftir. Geldim buraya. B sıfırdan büyük, 2 tane pozitif sayının toplamı pozitiftir. Şimdi A sayısı sıfırdan küçük ve eşit. Geldik böyle yazdık. B sayısı da sıfırdan büyük eşit. Hemen şöyle yapalım. Aslında A küçük eşit burada B. Tamam mı? Sıfır hiç yokmuş gibi davranalım. B'yi buraya attın. O zaman buradan ne gelecek? A eksi B küçük eşittir 0. O zaman buranın işareti ne geldi? Eksi geldi güzel insanlar. Buradaki mantık bu. Şimdi eksi olanlar dışarıya şöyle çıkacak. Artı A eksi A olarak, eksi 2 artı 2 olarak çıkacak. Artı olanlar aynen çıkacak. B artı 2.
Buradaki eksiği gördünüz mü? Evet. Bir eksi de burada var mı? Evet. Bunlar ne yapacak? Tabii ki artı olacak. Artı aynen çıkacak. Yani burası A eksi B olarak çıkacak. Şimdi canlarım buranın düzenlenmiş hali eksi A artı A'yı eksi B artı B'yi götürdü. Sonuçta ne geldi? 4 geldi güzel insanlar. Geçtik bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuz çıkmış bir sınav sorusu. ÖSYM'nin telif haklarından dolayı bu soruyu çözemeyeceğiz. Geçtik dördüncü sorumuza. Boy uzunlukları A santim, B santim ve C santim olan 3 arkadaş yukarıdaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre buradaki mutlak değerli ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi soruda A eksi B var, C eksi B var, C eksi A var, A eksi B var. Tamam. O zaman şöyle bir işlem yapalım. Bizim buradaki mesafemiz bir kez B eksi A kadar. Buradaki mesafemiz ise C eksi B kadar. Unutmayın burada mutlak değer A eksi B yazmış ya. Bu aslında mutlak değer B eksi A'ya eşittir. Mutlak değerin içini eksiyle çarpsam bile bir şey değişmez. Bunların sonuçları aynıdır. Yani mutlak değer x dediğin ifade aslında mutlak değer eksi x'e eşittir. Peki güzel insanlar, burada B eksi A mı büyük, C eksi B mi büyük? Bunu bilemeyiz. Çünkü A, B, C boyları bilinmediği için. Yani birinci öncül kesinlikle doğrudur kelimesi yanlış. Geldim şuraya. Mutlak değer C eksi A. Şimdi sen şuradaki nokta nokta çizgiyi bir uzatırsan şöyle gelin ben şurayı bir uzatayım. Şuradaki mesafe ne olacak canlarım? Şurası C eksi A'ya eşit olacak. Peki A eksi B neresi? A eksi B de şurası aslında. Peki buradakiler her zaman şu C eksi A dediğim mesafe şurası. Buradaki mesafeden nedir? Büyüktür. O zaman C eksi A'nın mutlak değeri A eksi B'nin mutlak değerinden banko büyüktür. Tekrar söylüyorum. Burada istediği şekilde yazabilirsin. Bak şöyle. Burayı istersen mutlak değer B eksi A da yazabilirsin. Bu ikisinin mutlak değeri tıpatıp birbirinin aynısı. O zaman bu doğru. Geldim buraya. Mutlak değer B eksi C. Bak burası da tatlı bir şey. Canlarım B'nin boyu mu büyük, C'nin boyu mu büyük? Tabii ki C'nin boyu daha büyük. O zaman buranın işareti bir kez eksi. Eksi dışarı nasıl çıkıyordu? Artı B'yi eksi B yaparak, eksi C'yi ise artı C yaparak. Yani sonuç C eksi B'ymiş. Evet bu da doğru. O zaman cevabımız E şıkkı çıktı güzel insanlar. Geçtik 5. sorumuza. A, B ve C birer tam sayı olmak üzere ağırlıkları kilogram cinsinden mutlak değer A artı B, mutlak değer B artı C, mutlak değer C artı 3 olan 3 kavun aşağıdaki eşit aralıklara bölünmüş el kantarı ile tartılıyor. Kantarın göstergesindeki kırmızı ibre kantarın ucuna takılan nesnelerin kilogram cinsinden ağırlığını göstermekteymiş. Birinci durumda şurası mutlak değer A artı B'ymiş. Geldik şöyle hemen altına yazdık canlarım. Burası ise mutlak değer B artı C'ymiş ve son olarak burası da mutlak değer C artı 3'müş. Peki buna göre A aşağıdakilerden hangisi olamaz? Biraz ihtimallerin fazla olduğu bir soruya benziyor. Önce o zaman şuradan başlayalım çünkü sadece C var.
Mutlak değer c artı 3 kime eşit güzel insanlar? Tabii ki 4'e eşit. O zaman c artı 3 eşittir 4. C artı 3 eşittir eksi 4. Buradan c eşittir 1. C eşittir eksi 7. Pozitiflik negatiflik var mı? O da yok. Mecburen bütün ihtimalleri düşüneceğiz. O zaman gelelim şöyle yazalım. C eşittir 1 için diyelim ve sonra c eşittir eksi 7 için deyip tekrardan işlemleri yapalım. C eşittir 1 yazarsak burası mutlak değer b artı 1 kime eşit? Tabii ki 3'e. O zaman b artı 1 eşittir ya 3. B artı 1 eşittir kaç gelir buradan? Eksi 3. B eşittir 2. B eşittir eksi 4. Devam. Şimdi geldik buraya. Burada ne yapacağız canlarım? C yerine eksi 7 yazacağız. O zaman b eksi 7 eşittir 3. Buradan b eksi 7 eşittir 3 ise bir de b buradan tabii ki 10 gelir. Bir de ne yapacağız? B eksi 7'yi eksi 3'e eşitleyeceğiz. B buradan kaç geldi? 4. Şu an 4 tane ihtimal daha geldi. Ne yapacağız canlarım? Tabii ki B yerine sırasıyla şunu yazacağız. 2 yazalım diyelim ki B eşittir 2 için. Buradan mutlak değer A artı 2 kime eşit olacak? 2'ye. Ne gelir? O zaman hemen yapalım. A artı 2 eşittir 2. A artı 2 eşittir eksi 2. A buradan kaç geldi? 0 geldi. A buradan kaç geldi? Eksi 4. Peki A 0 olabilirmiş. Bu gitti. Şimdi B eşittir 2 içindi. Ne yapacağız? B eşittir bu sefer eksi 4 için yapalım. Ne yapacağım canlarım? Hemen yazacağım. O zaman güzel insanlar burası A eksi 4 eşittir 2. Ne yapalım? A eksi 4'ü bir 2'ye eşitleyelim. Bir de A eksi 4'ü eksi 2'ye eşitleyelim. A buradan 6 gelir. A buradan 2 gelir. 6 da çıktı. Bu da gitti. Şimdi sırada ne var? B eşittir 10 için yapacağız. O zaman hemen yazdım. A artı 10 eşittir 2 için. A artı 10 bir 2'ye eşit. Bir de A artı 10 tabii ki eksi 2'ye eşit. A buradan eksi 12 gelir. Eksi 12 de gitti. A buradan kaç gelir? Eksi 8. Bu da gitti. Demek ki cevap E şıkkıymış. Son olarak B eşittir 4'e bakmadım bile. Buradaki ihtimalleri buldum. Eksi 12 oluyormuş. Eksi 8 oluyormuş. 0 oluyormuş. 6 oluyormuş. Sadece 10 olmuyor. Gerçekten ihtimalin fazla olduğu sorulardan birisi. Uğraştırıcı ama kurgusu hoş. Geçtik 6. sorumuza. İbrahim, Yusuf, Okan fındık bahçesine giderek sırasıyla 100 santim, 120 santim, 90 santim uzunluğunda doğrusal birer fındık dalı kesiyor. Peki bu İbrahim'in kestiği, bu Yusuf'un kestiği, bu Okan'ın kestiği, bu da fasulye çangalı. Bunu ilk kez duydum hayatımda. Bir bakalım bundan sonra nasıl yorum yapacağız? Hemen sorumuzu okuyalım. Her biri bu dalları uygun şekilde keserek A santim uzunluğunda birer tane fasulye çangalı yapıyor. Yani bu da A santimlik, bu da A santimlik, bu da A santimlik bir fasulye çangalı kesiyorlarmış.
Kesme işleminden sonra her birinin elinde birer fındık dalı kalıyor. Yani parça kesin kalacak. Tam böyle 90 santimlik, 100 santimlik, 120 santimlik bir şey yapmıyoruz. Zaten yapmamız da mümkün değil. Ve bunların hiçbiri A santim uzunluğunda ikinci bir fasulye çangalı yapacak kadar uzun da olmuyormuş. Şimdi buradaki mantık şu. Ben geldim bunu diyelim ki buradan kestim. A santimlik bir fasulye çangalı oluşturdum. Geri kalan parçam bu. Bu B dediğin şey kesinlikle A'dan küçük olacak ve hepsi için geçerli. Burada da diyelim ki geldin şuradan kestin. Bu geri kalan parça bundan küçük olacak. Burada da geldin A'lık kestin. Geri kalan parça ondan küçük olacak ki ikinci parçayı oluşturamıyorsun. Buna göre A ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ve burada bir bilgi var. Fasulye bitkisinin dallarının eğilmemesi için yapılan destek çubuğuna çangal denir. Şimdi gelin biz sorumuza odaklanalım. Bakın arkadaşlar, buradaki en uzun parça hangisi? 120 santimlik olan bu parça. Geldim ben bu parçayı sizin için şurada çizdim. Tamam mı? Bunu çizdik diyelim. Bu tam 120 santimlik bir parça. Bunu ortadan ikiye kessen 60-60 yaptı mı? Evet yaptı. O zaman iki tane parça oluşur. Demek ki ben bunu en az 60'tan fazla olacak bir şekilde keseceğim ki mesela ne diyelim 60,1 kestin. Burası da 59,9 kaldı. Ne oldu? Kesin ama kesin bir tane çangal ürettin. İkinciyi üretemiyorsun. Benim bu A dediğim uzunluk mecburen 60'tan büyük olacak. İyi hocam niye 90'a göre yapmadın, 100'e göre yapmadın? Sen gelsen düşünsene şurada 45'ten kessen burada 45, 45 daha 90. Al sana iki tane çangal üretmiş olursun. En büyüğe göre yapacaksın. Şimdi peki bu çangalın uzunluğu en fazla kaç olur? Bu sefer de en küçüğe göre yapacaksın. Niye? Sen şimdi geldin düşünsene. Burada gittin çangalın uzunluğuna dedin ki 95 santim olsun. Tamam. Burada tuttu. Burada tuttu. Bu çubuğun zaten maksimum yüksekliği 90. 95'lik nasıl çangal üretesin? O yüzden senin bu parçan kesinlikle ama kesinlikle ne olacak? 90'dan küçük olacak. Şimdi size önceki testlerde de şöyle bir bilgi verdim. Bakın lütfen bunu çok iyi bir şekilde öğrenin. Bunun en kısa uzaklığı 60. Bunun en uzun uzaklığı da 90. Ve ne yapacaksın? Hemen şunu yapacaksın. Bunun ortasını bulacaksın. Toplam uzunluk 30 santim. Yarısını aldın 2, 15'e böldü. 2'ye böldük 15 geldi. 60 15 ekledin 75. Demek ki bu 75'e ben eşit mesafede gidebiliyorum ve en fazla ne kadar gidiyormuşum? 15 yukarı çıkıyorum, 15 aşağı iniyorum. O zaman benim bu A santimlik çubuğumun uzunluğu 75'e olan uzaklığı en fazla kaçmış? 15'miş bak. Bunun matematik dili budur.
Bunun anlamı şudur. Ben öyle bir şey arıyorum ki 75'e olan uzaklığı en fazla 15 olacak. Anlaştık mı? Yani senin çubuğun 76 olabilir, 77 olabilir, 78 olabilir ama 92 olamaz. Çünkü ne yapıyor? İşlem tanımlı olmuyor. O yüzden cevabımızda ne gelecek güzel insanlar? D gelecek. Matematik dilini çok iyi bilin mutlak değerin. Çünkü ÖSYM o dilden soru soruyor. Mesela ne yazdı? A eksi 75 eşittir 15. Bu ne demek? Bir sayı arıyorum. 75'e olan uzaklığı 15 birim olacak. Mesela şöyle bir şey yazsaydı. A eksi 75 büyüktür 15. Ben öyle bir sayı arıyorum ki 75 olan uzaklığı 15'ten büyük olanlar. Lütfen bu dili iyi bilin canlarım. Cevap D şıkkı geldi. Geçtik 7. sorumuza. Hemen sorumuzu okuyoruz. 50 santimlik bir cetvelle dikdörtgen şeklindeki bir cismin uzun kenarı yukarıdaki gibi iki farklı durumda ölçülmüştür. Mutlak değer A eksi B eşittir 20 olduğuna göre bu cismin uzun kenarının santim cinsinden alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu çubuğun uzunluğunu biz hemen şurada görüyoruz. Tam sıfırda başlayıp nerede bitmiş? A'da bitmiş. Demek ki bu çubuk A santim uzunluğunda uzun kenara sahip. Şimdi geldik buraya. Buradan 50'den B'yi çıkardığın zaman, yani şu 50 eksi B son değerden ilk değeri çıkarttığın zaman kimi bulacaksın? Tabii ki bu çubuğun yine uzunluğunu bulacaksın. O zaman 50 eşittir buradan ne gelecek? Tabii ki A ile B'nin toplamı. Peki hangisi hangisinden daha büyük? Onu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Çünkü burada B mi büyük, A mı büyük onu bilmiyorum. Ve bunun mutlak değerinin sonucu 20. Sen ne yapacaksın o zaman? Diyeceksin ki A sayısı B'den büyük olsun. Peki A B'den büyükse buranın sonucu pozitiftir ve dışarıya aynen çıkar. Yani A eksi B eşittir buradan 20. A artı B eşittir buradan 50. Taraf tarafa topladığın 2 tane A eşittir 70. A buradan kaç gelir güzel insanlar? 35 geldi. Bu birincisi. Geçtim ikinci duruma. A sayısı B'den küçükse, o zaman A B'den küçükse buranın işareti bu sefer eksi. Bu dışarıya nasıl çıkacak? Eksi A artı B diye. Yani eksi A artı B dediğin değer bu sefer kaça eşit olacak? 20'ye. Peki canlarım A ile B'nin toplamı kaça eşitti? 50. Dikkat, bu sefer taraf tarafa topladığında 2B eşittir 70. B buradan kaç gelir? 35. Bu sefer B 35 ise A kaç gelecek? Tabii ki 15 gelecek. A değerlerinin çarpımını sormuş. 35 çarpı 15'e baktığın zaman 5 kere 5 25 elde var. 2, 5 kere 3 15, 2 elde 17.
1 çarpı 5 5, 1 çarpı 3 3. Taraf tarafa topladım. Şöyle yazdım. Bura 5. 7 5 daha 12 elde var 1. 4 1 de elde 5. Cevap da 525 geldi. Güzel insanlar. Geçtik 8. sorumuza. X ve Y gerçek sayılar olmak üzere mutlak x eksi mutlak y küçüktür. Mutlak değer içinde x eksi y eşitsizliği aşağıdaki x y sıralı ikililerinden hangisi için sağlanmaz? Şimdi bakalım arkadaşlar. Birincisi A şıkkı için sağlanıyor mu? Hemen yazdım. Mutlak 2 eksi mutlak değer eksi 1 küçüktür. Mutlak değer 2 eksi eksi 1. Şimdi güzel insanlar, şuranın sonucu 2 geldi. Buranın sonucu 1 geldi. Burası ise mutlak değer 3 yaptı. 1 küçüktür 3 olduğu için A şıkkı sağlar. Biz sağlamayanı arıyoruz. Geldik B şıkkına baktık güzel insanlar. Burası ne oldu? Mutlak 0 eksi mutlak değer eksi 2 küçüktür 0 eksi eksi 2. Canlarım şuranın sonucu 0 geldi. Buranın sonucu eksi 2 oldu. Çünkü bu dışarıya 2 diye çıktı. Önünde eksi var. Burası ise mutlak değer 2. Eksi 2 küçüktür 2. B şıkkı da sağlıyor. Bize sağlamayanı sormuş. Geldik C'ye. Hemen baktık mutlak değer eksi 4 eksi mutlak değer eksi 2 küçüktür. Mutlak değer eksi 4 eksi eksi 2. Hemen buranın 4 olduğunu, buranın 2 olduğunu, buranın ise eksi 2 olduğunu gördük. 2 küçük müdür 2'den? Değildir. Demek ki C şıkkı sağlamaz güzel insanlar. Geçtik 9. sorumuza. X ve Y reel sayılardır. X eşittir mutlak değer y artı 2 artı 7 ifadesinde x'in en küçük değeri için x artı y toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar x'in en küçük olması için mutlak değerli bu ifadenin en küçük değerini alması gerekiyor. Peki ben size söylemiştim, mutlak değer diyelim ki x eksi 5. Bunun en küçük olması için içini 0 yapan değer 5'i yerine yazıyorduk. O zaman bizim sorumuzdaki mutlak değer y artı 2'nin en küçük olması için y artı 2'yi 0'a eşitleyeceğiz. Y yerine kaç yazacağız? Tabii ki eksi 2 yazacağız. Peki sen y yerine eksi 2 yazarsan burası x eşittir. Mutlak 0 artı 7 gelir. X değeri de buradan kaç çıktı? 7 çıktı. X'i 7, y'si eksi 2. Topladığın zaman da sonuç 5, yani B şıkkı gelir güzel insanlar. Geçtik 10. sorumuza. 10. sorumuz bizim için önemli soru çeşitlerinden birisi. Ben size bütün detayı anlatacağım. Mutlak değer 5x eksi 3 artı mutlak değer 15 eksi 25x eşittir 42 denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Canlarım biz şunu biliyoruz. Ben size önceki testlerde anlattım. Mutlak değer eksi 3x hemen mutlak değer 3x'e eşit olduğunu bileceksin. Ve bunun da 3 tane mutlak x'e eşit olduğunu bileceksin. Bak buradaki eksi 3 aslında dışarıya artı 3 olarak çıkıyor. Ama sadece çarpmada var. Yani çünkü mutlak değer x çarpı y neye eşitti? Mutlak x çarpı mutlak y'ydi. Şimdi ben burayı önce şöyle yazacağım. Mutlak değer 5x eksi 3. Buna dokunmadım.
Ve burayı da şöyle yazdım. 25x eksi 15 şeklinde yazdım. Hocam bunu yazma hakkım var mı? Var. Mutlak değer eksi 2 mesela mutlak 2'ye eşit değil mi? Sen bunun içini eksiyle çarpsan bir şey değişmez. İçini çarpabilirsin. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi ben burayı ne yapacağım? 5 parantezini alacağım. 5 parantezinde burası 5x eksi 3 geldi mi? Geldi. Peki şurada da mutlak değer 5x eksi 3 var mı? Var. Canlarım bu 5'i ne yapabiliyor musun? Dışarı sallayabiliyorsun. O zaman 5x eksi 3 yazdın. 5 tane 5x eksi 3 onu da yazdın. Neye eşitmiş bunların toplamı? 42'ye. O zaman 6 tane mutlak değer 5x eksi 3 kime eşit? 42'ye. Mutlak değer 5x eksi 3 kime eşit? Tabii ki 7'ye. Bundan sonra ne yapacağız? Çözüm kümesi bulurken 5x eksi 3'ü bir kime eşitleyeceğiz? 7'ye eşitleyeceğiz. 5x eksi 3'ü bir de kime eşitleyeceğiz? Tabii ki eksi 7'ye. Buradan 5x eşittir 10. X kaç gelir? 2. Buradan 5x eşittir eksi 4. X kaç gelir? Eksi 4 bölü 5. O zaman çözüm kümesi eşittir. Canlarım önce eksi 4 bölü 5. Sonra ise 2 değeri. Cevap da D şıkkı çıktı güzel insanlar. Geçtik 11. ve bizim son sorumuza. Hemen okuyalım. Sayı doğrusu üzerinde 2 noktasına olan uzaklığı eksi 4 noktasına olan uzaklığından küçük olan tüm x gerçel sayılarının bulunduğu aralık aşağıdakilerin hangisinde kırmızı boyalı olarak gösterilmiştir? Demiştim size bu dili bileceksiniz. Yani matematik dili çok önemli mutlak değerin. Ben bir sayı arıyorum. Bu sayının 2'ye olan uzaklığı şudur. Mutlak değer x eksi 2'dir. Unutmayın bunun aslında anlamı şu. Ben öyle bir sayı arıyorum ki 2'ye olan uzaklığı bak eksi 2'ye değil 2'ye olan uzaklığı bu. Şimdi geldim bunun eksi 4 noktasına olan uzaklığı hemen yazıyorum. O zaman burası mutlak değer x artı 4 oldu. Bak bu ne demek? Bu da x sayısının eksi 4 olan uzaklığı. Hatta şöyle yazarsak daha tatlı olacak. Siz de tam anlamıyla kavramış olacaksınız. Eksi eksi 4. Anlaştık mı? Bir sayının eksi 4 olan uzaklığı. Şimdi neymiş? Bundan küçükmüş. Geldik eksi 4 noktasına olan uzaklığından küçük. Buraya geldim. Küçüğü koydum. Peki düzenle. Burası mutlak değer x eksi 2 küçüktür. Mutlak değer x artı 4. Canlarım mutlak değerde böyle bir şeyle karşılaşırsak ne yapıyoruz? Kare alıp mutlak değerden kurtarıyoruz. Unutmayın mutlak değerle çift kuvvet ne yapıyor güzel insanlar? Tam anlamıyla aynı özelliklere sahip oluyor. Hemen yazdım. Mutlak değeri kaldırdım. X eksi 2'nin karesi küçüktür. X artı 4'ün karesi. Al karesini x kare eksi 4x artı 4 küçüktür. X kare artı 8x artı 16 güzel insanlar. X kareler birbirini ne yaptı? Götürdü. Bunu buraya attım.
Eksi 12 oldu. Çünkü 4'ten eksi 16 çıktı. Eksi 12. Bunu bu tarafa attım. 12x. O zaman eksi 1 küçüktür x. Ne olur canlarım? Geldim. Şöyle bir sayı doğrusu çizdim. Şurası benim eksi 1 değerim. Benim aradığım değerler eksi 1'den büyük. O zaman cevabın ne gelir? Tabii ki A şıkkı gelir güzel insanlar. Ve böylelikle testimiz biter. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.